Kürt açılımında ilk adım bu çocuklar için atılacak. Güneydoğu'daki eylemlerde ön saflara sürülen çocuklar için. İçişleri ve Adalet Bakanlığı özel bir çalışma yapıyor. Diyarbakır, Van, Hakkari. 3 ilde de aynı görüntüler. Başbakanın geçen yılki ziyaretinde protesto gösterilerinden akıllarda polise taş atan bu çocuklar kaldı. Bir de haklarında istenen cezalar. Çocukların her biri için 23'er yıl istendi. Terör örgütü adına suç işledikleri gerekçesiyle. Oysa dağdaki örgüt üyesi teslim olduğunda silahlı eyleme katılmadığını kanıtlarsa sadece 5,5 yıl ceza alıyor. Yani taş atan çocuktan 20 yıl daha az. Hükümet 20 yıllık bu dengesizliği gidermek için harekete geçti. Çünkü uzmanlara göre mevcut hukuki düzenlemelerle çocuklar kaybediliyor. Cezaevine giren çocuklar örgüte daha çok yaklaşıyor. Atılacak ilk adım 18 yaşından küçükleri terörle mücadele yasasından çıkarmak. Çocuklar çocuk mahkemelerinde yargılanacak ve normal cezaevlerine de konulmayacak. Bunun için özel cezaevleri kurulması gündemde. Cezaevinden çıkan bir çocuğun örgüte yakınlaşmasının önüne geçmek için de psikolojik destek verilecek. Hükümetin gündeminde çocuklar için özel hafta var. Adalet Bakanlığı'nda bir çalışma yürütülüyor. Ama bu adımın Anayasa Mahkemesi'nde genel affa dönüşmesi ihtimali bu olasılığı zorlaştırıyor. Hükümetin hedefi sonbaharda projeyi hayata geçirmek. Yani yeni eğitim öğretim yılı başlamadan. Ancak yasal değişiklikler gerekiyor. Yani muhalefetin tavrına göre süreç uzayabilir.
Siz kimsiniz ki Milliyetçi Hareket'i ikna edeceksiniz?